Mustakim Ahlaki Güzelleştirme İlim ve Kültür Derneği olarak selamünaleyküm. Mustakim Ahlaki Güzelleştirme İlim ve Kültür Derneği olarak Mazlum Coğrafya Afrika'dayız. Enes Yörük hocamızın öncülüğünde Regaib Kandilimizin bereketiyle yetimhanemize sofralarımızı paylaşıyoruz. Bu mübarek günde mazlumlarımıza, yetimlerimize, ihtiyaç sahibi yavrularımıza sofralarımızın bereketine ulaştırıyoruz. Dualarımızla, ikramlarımızla bu kandil gecesinde ezanlar hürmetine Rabbim tüm hayırseverlerimize ne hacetleri, ne niyetleri varsa ömürlerine ikram eylesin. Bu anlamlı hale getiren tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Mevlam hayırlarımızı kabul eylesin. Bizleri bu iyiliklerle cennette buluştursun. Regaib Kandili mübarek olsun. Müstakim Ahlaki Güzelleştirme İlim ve Kültür Derneği maddi manevi yanında olan, gününe misafir olan tüm hayırseverlerin niyeti adına dua edeceğiz. Hep birlikte yürekler amin diyelim.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Amin. Afrika'dan selamlar.